Evet.
Fazla hazır yapma ha.
Evet. Nasıl fazla hazır yapma? Ben bunu Yusuf Efe babaya yapayım, Allah'ını seveyim. Yusuf senin yiğitin değil mi lan Yusuf? Senin adın Yusuf Efe değil mi? Adam, adam! Hadi o zaman Yusuf babanın acılı nohut dürümü baba. Bu Gaziantep'te sadece Yusuf babanın. Değil mi baba? Allah'ına kurban, seni yaradana kurban. Yusuf baba, seni yaradana kurban. Evet, gel kameracı gel. Gelin baba, gelin de şu sarı kızı çekin hele, bakın lohumun tek adresi. Nohut değil, lohum, lohum. Gel o zaman. Döşemeye devam. Döşemeye devam. Yusuf baba, sessiz durma ya.
Kardeşi burada ha, Zeynep Ela.
Zeynep Hanım'ı da çek. Çektin mi Zeynep bacımı? Çek baba, çek, çek. Hayat çok acı baba. Zeynep bacı. Hayat çok acı bacı. Kapat.